DC'den oğlum DC yayın veriyorum ya. Bir yandan da oradan izliyor bizim çocuklar. Ha, okey girdim. Bu VIP tutsun. Aynen ama. öyle kardeşim. Sen var ya yayını direkt alıyorsun. Kanka şeyinden öyle. alıyorsun kanka. Çeşmeden çekiyorsun yayını amına Daha iyi. E, tabii VIP tabii. özelliği var o zaman. Peki Batu'nun mu benim mi kanka? Ya kanka. Benim <laughs> tabi amına koyayım. Batu kim? Kıl kıl kıl, kıl, kıl batara batara. Batu gelip sikecek şimdi. <laughs> Batu'yu arıyorum şu an. <laughs> <laughs> Ama koyayım Batu yayını mı ghostlayacak sonra sikecek beni bütün Valorant maçlarımda. Ebemi göreceğim ebem ikine. Ne oluyor lan? <laughs> tamam. Locadan izliyor kanka tabi aynen öyle. Direkt benim arkamda kanka. Şeyde böyle önde bir tane yer var oradan izliyor. Devam. Ya da son 400'e kamçısını düşürmüş jokey gibi teşvik yapayım mı sana? Tabi Gökçen'deyim. Efe da çok seviyorum ya. İzliyorum TV'de. Efe full kaç ne abi. alaka amına koyayım ya durup dururken. Twitch ne alaka? Hayır Twitch ne <laughs> alaka? Göndermiş. Bize de göndersin sikiyim ya. Bir reklam Abi biz çobanız diye kimse bizi istemiyor. <laughs> Tepki kolik de istemiyor beni amına koyayım çobanım diye. Allah çobanız Mustafa bizde ya. Neyse ben biraz daha düzenleyeyim de izlenme rahatsız o zaman çağırırsınız zaman o, <laughs> o zaman da biz gelmeyeceğiz. O zaman da ben gelmeyeceğim o zaman. Gideriz bu arada. <laughs> Yar bi giderim sikimde <laughs> de bir olmaz. Çoban X kanka. 1K mı vermiş Efe? Vay be kardeşim ya. ya neyse akşam izleyeceğiz Efe Uygaç'ı işte. Hadi efendim, bye bay bay. Efe Uygaç değil ki amına koyayım. Olsun bırak gururlanır. <laughs> <laughs> Bu gece Fahrettin Koca'ya Whatsapp'tan maskesiz fotoğraf atalım mı sen de? Kanka bunu yanımda duysam mesela ben koparım yani. Hani Yalandan dinlemiyormuşum gibi falan da yapmam yani. Büyük kopuş bir ki abi ver ben de konuşayım biraz amına İster misin? Ha. İlk yardım çantasındaki sargı bezi gibi her yeni sarayım mı senin? Ne diyor? Kocana kaldı. Ha? Oldu bir de süni teneffüs yapsın kanka istiyorum ilk yardım çantası filan. Kardeşim bu sekslikleri ne diyor beğen geç. Düşünme anladın mı? Bunlar beğen geçlik kanka. Yorum yapmayacaksın. Çünkü tam beğen geçlik amına koyayım yani. Bir de öyle deneyeyim kanka o zaman şimdi. Bir de öyle Baştan. dene bakalım hadi ne olacak hadi bakalım. <laughs> Olur mu? Offside'da düşmeden fileleri alatalım mı seninle? He? Olur mu? Freni patlamış kamyon gibi bir odadan diğer odaya çarpa çarpa geçelim mi? <laughs> Kız sen delisin deli. Bu gece öğrenci <laughs> evine çıkalım mı sen? Kız sen delisin deli. Laptop'u sok şu ya ama. <laughs> ben kanka Telefondan sexting yapan mutike anladın mı? Yalandan böyle şey. Kanka kanka şöyle. konuşmuyor mu değil mi? Başka yani Yaptım, ya, bu. Bu, <laughs> Şöyle yani aynen. Ne bulursa artık böyle bir yap. Takılır bir çete bir yarrak attılar var ya. Kanka bir yarrak geldi çete. Mubot bot banladı ama ben gördüm. Baya kallavi bir şeydi. Baya iyi bir yarraktı. gece sadece 2 TL farklı menünü büyüteyim mi seni? <laughs> tamam kapat, tamam kapat, kapat. Öleceğim burada yoksa hadi kapat. Bak. <laughs> of, bu kız çok acayip istekli konuşuyor ya. <laughs> Neye güldüm kanka biliyor musun? O sesteki kanka azmışlık var ya o nefesteki. onu ben anladım <laughs> kanka bak. O hani o ses azmışlık sesi kanka bak. Bir dinle adamın dediklerini. Of, bu kız acayip istekli konuşuyor ya. <laughs> Aa, Akşam seni kaybedip Müge evet. <laughs> buldurtayım mı? Ne diyorsun? Ya da misafir çocuğu gibi gelip dağıtayım mı ortada ha? Nasıl olur? <laughs> Kanka bu sextingler de gerçekten sikindirici ya. Bir noktada. Hani anladın mı? Hani biri bana böyle cümle etse yani kururdum diye düşünüyorum. Çöl şov. Edis'in şarkısında dans edelim mi akşam? Ama koptular bak. Peki balık uçağını kiye uçağına değiştireyim mi? Akşam 50 dakikalık kardiyo yapalım mı? 50 dakikalık kardiyo. <laughs> Kanka o ha. O istesin fitness salonunda tel atak kanks yani anladın mı? <laughs> O bir, tane daha geldi ama bu jelibon kanka. <laughs> Do you like what you see? Yok kanka bu bu sarmadı bu yarrak bu gelen. Bu biraz daha jelibon kıvamı. Ben atayım bir tane kalla abi ister misin? Bu sefer mesaj da silinmez. Yok sen atma amına koyayım. Mod attığı <laughs> için silemez. Orada yarrak gibi kalırız. <laughs> evet evet. Kabişteke. Discord'lik kanka. Kabişteke ne abi diye. Peki, hes kodunu kullanılamaz hale getireyim mi? Covid testini negatiften pozitife çevireyim mi? <laughs> ne dersin? Yani lütfen Covid testimi <laughs> negatiften pozitife çevirme amına koyayım yani anladın mı? Renklerle beyazları birlikte yıkayayım mı sen 96 4'te kuponu yatırayım mı seni? <laughs> şey ne yaptı kuzen senin İngilizce kursuna damperi kalk kamyon gibi üst de çarpalım mı Senle bu gece? Adam var ya ufku genişliyor amına koyayım. Sen ne diyor? Çürük elman olup kurtlandırayım mı seni bu gece? Evet. İstemez misin? Sınır ötesi harekat düzenleyeyim mi sana bu gece? Evet. Kulak kristallerini yeniden oy oynatayım mı senin bu gece? <laughs> ya da baban evdeyken dijital çalışanı gibi televizyonu yapmaya gelin mi? Kimse anlamaz. Kimse anlamaz diyor ya bir de. Oo bak bu iyi yarraktı işte. Oo. bak bu iyi yarraktı kanka. Bak bu 30 santim kavisli. Aynen. <laughs> kavisli önemli mi peki? Kavisli çok önemli oğlum. Nereye doğru kavis verdiği çok önemli tabii ki. <laughs> i̇yi değil. insan kendinden müdürmüş o yüzden. Ya o tabii oğlum kavis önemli. Tırtıklı diyen var. Devam ediyorum. Daha fazla errak konuşmak istemiyorum <laughs> tamam, istemiyorum. Tamam kapat şu telefonu. Manyak kadın. Kapat. Tanıdığım... <laughs> <çıldım gülüyor> kadın ya. Akşam... Datça Belediyesi'nin Twitter hesabından... Birlikte tweet atalım mı senle ha? Ne diyorsun? Ya da bu gece... Hava durumu tahmini yapalım mı beraber? Ya da şey... Hikayemle senden bahsedeyim. Bah dinlesene mı? diyor ya bir de. Gece. Ya da... Acemi müteahhit gibi kaçak kaçıkalım mı gece? Nasıl olur kızım? Uzun uçuşlardaki gibi orta koltuk vereyim mi sana bu gece? Ne diyorsun? Hadi görüşürüz bebeğim geliyorum bay bay. Şey duydunuz mu her şeyi? <laughs> Teoman'ın müziği bıraktığı gibi seni ortada bırakayım mı bir başına yalnız? Overlock makinesi gibi ayağına gelin mi bu gece? Ha? Ne diyor? <laughs> ben bunu nasıl kullanmadım hiç ya? Ben ona üzülüyorum şu an. Overlock makinesi <laughs> gibi ayağına geleyim mi kanka ya? Ben bunu nasıl kullanmadım amına koyayım hiç ya? <laughs> Senden hiç beklemezdim. Gerçekten iyi ki kullanmamışsın. Ne var? Ben sana bir söyleyeyim mi? Hem kopartırım. Yani böyle bir cümle kursam harbi kopartırım. Yani gülüş, gülmek anlamında. Çok utanıyorum bu. Ne utanıyorsunuz oğlum? Seni domuz bağıyla bağlayayım mı? Ya siktir git sen seksinki yapma amına koyayım. Yırtacağım Titan'ı şimdi. Virüse <laughs> bağışıklık kazandırayım mı sana bu gece? Ha? Hiç bilmediğim bir şehirde yol ayrımına sokayım mı seni? Sonra kaybedip bir daha bulayım. Ha? Ne diyorsun? Beden eğitimi dersini boş bıra bırakayım mı senin? Ha? Erken eve gönderirim. Sonra ben gelirim. Konuşuruz. Dizel arabanı, benzin atayım mı bugün? Motoru bozmuş oluruz. Kanka <laughs> ben böyle videolar çekemem ya. Utanırım oğlum Hayır. ben. Şaka lan, utanmam. Yalandan pis kolpalarım ama yani... ...şeyleri yazmak lazım. Line'ları. Evet. Şeyde hani. yazıyor işte, laptopta yazıyordur kesin. Olabilir, doğru. <laughs> evet, ben de seni çok özledim. Senden de bayağı tamam. iyi olur bu arada. Ne Benden mi? Evet. Harbi yani ben bu arada yapıyormuşum gibi yapmayayım. Yani bir tane yaparım ben o esnada anladım mı? Ararım birini. Hani Şimdi yapsana. Cümleleri Bana alayım. Cümleleri alayım. Cümleleri bulmamız lazım. yaratıcı evet. oldu işte ya. ya chat'ten gelsin. Dur. Chat'tekileri okurum. He, aynen evet, chat. chat yazın. Mutu benle konuşuyor sırada. Ya Mutu ne Nasıl gidiyor? Ya sus. Sen hiçbir şey demeyeceksin kanka. <gülüyor> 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 Tarçın'la kaymam ister misin ha bu gece? Kulağına balgam atayım mı ne amına kıyım, sik Yani Kanka <laughs> kulağına balgam atayım mı ne demek kanka? <laughs> Bak gerçekten bütün modum gitti kanka. Yani hiç hiçbir şey düşünemiyorum. Sadece balgam falan düşünüyorum ya. Yani. Bittim kanka. <laughs> Çok kötüsünüz ya. Vallahi saldım konsepti amına indik İndik çünkü. Tamam, i̇ndik kapat, çünkü. Kapat. Bu kız bana deliriyor. Ağzına osurayım mı birden mi? Ebenizin amı ya sizin de ya kanka. Yani anladın mı? Böyle bir şey olsa yarılırım Ağzına biri osursa mı? <laughs> yok. Kanka öyle bir fantazi var mı oğlum? Var <laughs> oğlum manyak mısınız? Her türlü <laughs> fantazi var ama nakayım. Herkesin her türlü fantazisi var kanka. Yani hiç alakası olmayan şekilde bile var yani. Ben böyle olmaz desem mesela öyle bile var yani. Hiç gerek yok yani. Bu kadar. Aş Bu gece tozu dumana katalım mı ha? Ne diyorsun? Buldum. Islak Sen de. <laughs> Yapma da biz chatten gördüklerimizi atalım bir yere. Ya siktir et yani. boş ver ya kimseye yaz. Ya, iki de gece gece kimseye azdırmayalım ya. Sonra Aynen. sonra ben bir ayağa kalkacağım herkes götüme ov yazacak ben diyeceğim ki inanın. Şey giremem şimdi. Haydi. Ona gerek yok zaten hep yapıyorlar. Yani doğru bir de bir de yani o cidden yapacaklar o zaman o kötü olacak anladın mı ben istemiyorum. Oğlum ben çok, çok açım çok bir şey de. bir şeyler atmam lazım ağzıma gerçekten midem ağrıyor amına <laughs> <laughs> <Ya>. koyayım. <laughs> Ay ay ay. Hüso bu arada tebrik ederim. Teşekkürler Oğlum, kanka. Valla fena oynuyorsunuz ha. E, elinize sağlık. Bir el eğim diye Kanka hayırlısı ya bakalım. Güzel şeyler yapacağız inşallah. Ya, güzel güzel her şey çok iyi gidiyor. Oğlum ben Dur, var ya üst, beni kaynanan ha. Valla. Ha. Bak cidden beni kaynanan seviyor. Kaynanan mı var amına koyayım. Yani olsaydı severdi herhalde amına koyayım. Gittim içeri yemek ya, almaya. Melisa yemek yapıyordum. yapıyormuş. 10 dakika hazır olur dedi. Yes oldum ben de. 10 dakika sonra yemeğim geliyor. Fakt. Melisa olmasa aç kalacaksın. Evet. Hakkında. Yani Melisa sağolsun Ben bir de dışarıdan ye yani yemiyorum bu ara. Ee, Melisa benim yengem. Sizin yengeniz yani değil. Bizim de yengemiz aslında. Yani biliyorum. sizin de yengeniz tabii ki de yani benim yengem yani. Ha aynen. Özgür'ün e manitasyonu aynı zamanda da benim yani 8-9 senelik bir arkadaşım kendisi. Biz, evet evet tabi tabi Yengeniz oluyor o noktada hani. Öyle deyince benden yengesi ol, olduğunu düşünenler olmasın diye. Ya. Beyaz çorapla basalım mı? Ha? Odana mühürleyeyim mi? Ne diyorsun? Volkan Demirel gibi kaleyi zırh gibi koruyalım mı sende bu gece? Var ya efsane kaleci Fenerbahçe. Nin. Instagram çekilişlerini tanıdığımız insanları etiketleyelim mi bu gece? sahibinden sitesine girip araç fiyatlarını arttıralım mı de bu gece? Ne diyorsun? Galerindeki güvenli klasörün şifresini vereyim mi sana? Aşkım işte geliyorum birazdan uçağa binip. Tamam ben de özledim. Düz yatakta uzanıyor musun öyle? <laughs> ben de ben de. Brezilya fönü gibi düzleştirir mi seni? Ha? Ne dersin? Oha o neymiş oğlum? Brezilya fönü gibi seni... Brezilya gibi... fönü de kanka. Bilmiyorum <laughs> mu? Yok vallahi Kanka biliyorum. ne biliyor musun mesela gidiyorlar yaptırıyorlar tek seferde fönü altı ay gidiyor anladın mı? Böyle bir fön ona Brezilya fönü deniyor değil mi? Yanlış bilmiyorum chat. Doğru. Aynen öyle. Doğru ya ben de yani. Bir sikim de bunu. Yani her bokolok kanka yani <laughs> Brezilya fönünü bile biliyorum ben kelim amına koyayım ya anladın mı? Sıfır <laughs> <laughs> ihtiyaç yani hani hiç ihtiyacım olmayacak. Muti çok yaptırdı evet doğru. Biri yaptırmış da oradan biliyorum ya. Borcunu yapılan mı? bu? ama. <laughs> Yani muhtemelen zararlıdır. Sonuçta senin saçın dalgalı olmaya çalışıyor. Sen onu 6 ay düz olmaya zorluyorsun bir şekilde. İlla zararlıdır ya. Yani. Rezim bastırıyor oh, gibi Allah, Allah. Her bir de çok çok sıcak uyguluyor galiba. Yeni şeriler rejimi bastırıyor kanka. isyanı bastırır gibi düzle saçlar dalgayı bastırıyor. Ya Kadir gece gece bir siktir git ne anlatıyorsun ne diyorsun kanka? seni sikiyorum ver. Burada mı o? Seni sikiyorum. Eyvallah. Bir tane de şey var. Cebimde 10 liram var ver. O biraz geç oluyor, o biraz arkada kalmış. Cebimde 10 liram var, ne yapsam bilmiyorum. Teşekkürler. <gülüyor> İster <gülüyor> misin? Başka ne var İkkan? Her şey var. Versene sıradan. Ananı atla var. kaçırayım amına koyayım böyle pelerin giyeyim Tarkan gibi. Ha? Bu var. Ne istiyorsun? Ver pıt oğlum. Pıt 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 pıt. pıt. Kardeşim ders çalış sikmeyeyim. Güzel. Oğlum Şemistan çek yayı fırlat beni yarrak gibi uzayım. <laughs> <laughs> abi kadın doğru söylüyor. sen öyle. Bir de şey var. Bu şey var ya abi ben kıza bakıyorum kız neden bana bak. <gülüyor> <gülüyor> ne istiyorsun? Sen söyle böyle şeyim var. Eee, ne istiyorum? Kanka ne ebesin amı bir şey isteyeceğim bulamayacaksın sikerim seni o zamanı. Hemen alırım ki sıkıntı yok. Gökte ne var var mı? Yok. Yarra mı? Yarrak. Siktir git o zaman. Onu biz yaparız diye yapmadık. <laughs> Bedelli paramı senle yememi istiyor musun? Ha? Sana fakir edebiyatı yapayım mı? Ha? Ne diyor? Kopta alın. Sana bu gece sosyal... <laughs> ...yapıp duygularınla oynayayım mı? Ben de istiyorum. Jenga gibi üst üste dizip sonra bozayım mı seni? <laughs> evet, evet. Ben de çok özledim. Monopoly parası gibi har vurup harman savurayım mı seni? İster misin? Ben de seni çok istiyorum, evet. Neyse, tamam. Cebindeki 10 lirayla ne yapmak istersin bu gece? <laughs> Akşam oradayım ben. Bu gece seninle bilim kurulu toplantısı yapalım mı? Ha? Ne dersin? Yeni yasakları birlikte alalım mı? Bu gece. Nasıl olur? Ya da kahveni ekstra şata... Seni sikiyorum. Tamam ister misin bu gece? Seni sikiyorum. Senin TikTok filmini yapayım mı? Nasıl olur? Dolgun düşüreyim mi bu gece? Cebimde 10 lira var ne yapsam bilmiyorum. çiğnemeyi bırakayım mı seni? Kas gevşetici gibi gevşetti mi seni? Yumuşacık alırsın. Evet. E abi bir şey söyleyeceğim. Ne izlemek istiyorum ya ben? Kanka böyle bunlara girişim var da. Bir şey söyleyeceğim. chat.